Hoş geldin Hakan.
Sana hiç iyi haberlerim yok Tülay.
Ne olduğunu söylesene.
Öncelikle Nigar hapisten çıkmış.
Ne? Hangi gerizekalı çıkartmış onu hapisten?
Zengin iş adamıymış diyorlar.
Onun Nigar'la ne alakası, ne bağlantısı?
Sen devamını dinle asıl. Sinan'ın bindiği uçağa bir şey olmamış. Uçağı kullanan hafifçe geri indirmiş uçağı.
Hakan, sana güvenmiştim. Nasıl böyle bir şey olabilir?
Bak sakin ol. Eğer bizim uçağı yanlış yola yönettiğimizi kimse öğrenirse hapishaneyi boylarız ikimiz de.
Benim bir suçum yok. Beni karıştırma Hakan. Hoş geldiniz. Buyurun, kimsiniz?
Merhaba, bu yanımdaki benim kızım, adı Nigar. Buraya babanız, Muhtar Bey'e teşekkür etmeye geldik. Nigar'ı hapisten çıkarttığı için.
Ha, tamam. Siz geçin oturun, annemi çağırayım. Babam ve Samir şirkette, birazdan gelirler onlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Muhtar Bey'e teşekkür etmeye geldik.
Evde yok. Ben iletirim teşekkürünü gelince.
Tamam öyleyse.
Sen bana söyle, kızın Nigar niye hapisteydi?
Büşra Hanım, bu özel mevzu.
Hapisten senin kızını çıkarttıysak bilmeliyiz elbet.
Bu sabah saatlerinde Bursa'dan Almanya'ya gitmek üzere havalanan bir yolcu uçağı uçuş sırasında beklenmedik bir tehlike atlattı. Edinilen bilgilere göre uçağın planlanan rotası açık ve güneşli bir hava güzergahıydı. Ancak henüz bilinmeyen bir nedenle rota değiştirildi ve uçak yağışlı ve fırtınalı bir hava sahasına girdi. Uçuş sırasında uçağın motorlarından birine yıldırım isabet etti ve şiddetli bir patlama meydana geldi. Olay sırasında yolcular büyük panik yaşadı. Tecrübeli pilotun hızlı ve soğukkanlı müdahalesi sayesinde uçak güvenli bir şekilde acil iniş yaptı. Uçakta bulunan yolcular ve mürettebat sağ salim tahliye edildi.
Allah'ım, bu benim oğlumun bindiği uçak
Ben annemi eve götüreyim, görüşürüz.
Korkma, her şey geride kaldı. Hiçbirimize bir şey olmadı, önemli olan bu.
Uçağı kullanan adama helal olsun. Motorun sıradan çıkmasına rağmen uçağı yere indirmiş.
Anne, üzülmene gerek yok, yanındayım. Evet anne, yetenekli çok biri.
İyi ki kurtulmuşsunuz. Artık bu evde kalırsınız.
Hayır Nigar, burada bizim evimiz ama bu şehirde yaşamak istemiyorum.
Niye? Ne yapmış bu şehrin milleti sana?
Millet değil de. Bazıları evli erkeklerin ailesini yıkıp nefreti üzerimize çekiyor.
Senin dilin fazla uzamış. Anlaşılan uçak kokusu fazla etkilemiş seni. Doktora görünsen iyi edersin.
Benim korkum kalıcı değil ama senin karakterin değişir mi onu bilmiyorum.
İkiniz de sesinizi kesin. Benim yanımda nasıl böyle edepsizce konuşursunuz?
Sinan, ben annemin yanına gitmek istiyorum.
Tamam, sakin olun. Yarın gideriz, şimdi odamıza gidelim Gönül.
Gördün mü anne gelinini? Sinan koynunda yılan besliyor. Haberi yok.
Nigar tamam, sen de odana git uyu kızım.
Merhaba Fatma, Tülay ben.
Tülay Hanım, tanıyamadım sizi, kimsiniz?
Sorun yok. Ben de seni tanımıyorum zaten. Ama annen rahmetli Afife teyzeyi tanıyorum. Onun ölümü benim gözlerimin önünde oldu.
Nasıl yani? Siz kimsiniz?
Ben Nigar'ın eskiden iş arkadaşıydım.